Selamünaleyküm arkadaşlar. Kadir Topçu ile Halep Keçisi ve Hayvancılık kanalından hepinize merhaba. Bugün bahsettiğimiz gibi tavukları, hindileri, ördekleri getireceğiz. Onun için kümes hazırlayacağız. Ee, mevcut bir kümesimiz var, idare eder. Onun önüne telini çekeceğiz. İnşallah ilerleyen zamanda da güzel bir kümes, bir çadır almayı düşünüyoruz. Çadır yapmayı düşünüyoruz. Artık hangisi olursa. Şimdi koyunu, keçileri birine emanet edeceğim. Gideceğiz inşallah. Ay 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 ay. İnşallah tavukları da tilkiye kaptırmadan hem sizlere güzel bir video atarız hem de ben çok seviyorum arkadaşlar. Hayvanlar gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Bayağı fazlasıyla seviyorum. Ee, İnşallah bereketli olur. Allah'a emanet ediyoruz öncelikle. Yani hepimizin canı, malı, her şey Allah'a emanet olduğu gibi onları da Allah'a emanet ediyoruz. Nasibinde varsa illaki yer yani. Ha geliyorsun gelmiyor. Bari bir tane al, en azından sen bir daha gelme yüzü olsun. Geliyorsun hepsini kırıp geçiriyorsun, öldürüyorsun. Keşke yesen, yemiyorsun da bırakıp gidiyorsun. Bakalım inşallah hayırlısı olsun. Arkadaşlar ben koyunu yolda getirirken Burhan abiyle görüştük. Çay koyuyorum gel dedi. Biz de geldik, çay içiyor şimdi. Vallahi şunun lezzeti, tadı hiç hiçbir şey de yok. Bir de Urfa'dan kaçak çay gelirse şuna tavşan kanı arkadaşlar. Vallahi billahi mükemmel. Şöyle koyun da yayılıyor. Şu orada arkadaşlar. Oo, sıcakmış da bayağı. Hur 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 hur. Hur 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 hur. Bunun ikisi de kancık arkadaşlar, dişi köpekler.
Üçte geliyor vallahi, bizim hayatımızda böyle. Evimizde. Bu kancın ayağı da çok arkadaşlar. Küçükken kırılmış, yanlış kaynamış işte. Biraz öne doğru çap basıyor. Çayımızı içiyoruz. Keçi koyunu yayıyoruz. Akşam eve gidiyor. Gece üçte kalk işe git gel geri. Yoğun tempolu ama inşallah daha iyi günler için emek edeceğiz. Kimsenin malında gözümüz yok, sadece gayret ediyoruz. İnşallah iyi olsun diye. Burhan abi de koyunu çevirmeye gidince karpuz bulmuş. Burhan abi el salla arkadaşlara. Hele Burhan abi kes de yiyek şunu ya. Ben sana bıçak vereyim.
Evet, arazide çay, hem çay içiyoruz hem karpuz kesiyoruz.
Azar sert açılıyor. Hele kes bakalım ne çıkacak şansımıza.
Kelek de çıkabilir, karpuz da.
Valla belli olmuyor yerli karpuz.
Evet, gördüğünüz gibi kelek.
Hele biraz daha kes kes. Bir bakalım. <laughs> Aslında.
Kelek çıktı.
Hele bir tadına bakayım bakalım ya. Belli olmadı abi, yerli karpuz be ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Yerli karpuz böyle olurmuş.
Valla markette satılandan iyi ya Burhan abi.
Böyle olur ya. Doğal, organik.
Eşek burada olsa şunu eşeğe verirdik. Kavun gibi bir şey olmuş. Daha <laughs> karpuz olamamış da. Arkadaşlar bu sene ilk defa geldik. Biraz aşağı yukarı bir senedir gelmiyorduk. Yalnız geldik ki durum çok vahim. Irmak kurumuş. Şimdi üstünden geçeceğiz. Yani bura önceden çok dardı arkadaşlar. Burada inekler yüzerek geçiyorlardı. Hesabını size dardı. Hani şu ankin şu an tahrimen on on iki metre genişti. Belki on beş metre. beş altı metreydi. Yalnız şu ağzına kadar bu yükseklikte vardı. Şimdi ise suyu görüyorsunuz. Şu kadarcık kalmış. Çok felaket balık oluyordu bunun içinde arkadaşlar. Sazan diyoruz. Çapak. Durna balığı ondan oluyordu. Ha vallahi şimdi su hiç kalmamış. Az bir şey dibinde akıyor. O kadar hepsi. Şimdi koyunu da Burhan abi bıraktık. Eve gidiyoruz biz kümesi yapmaya. O da inşallah şöyle iki, iki buçuk, üç saatten ne zaman gelirse arayacak bizi, biz gelip seçip götüreceğiz. Kalsa da olur da gidemezsek deriz dursun, yarın alırız.
Vallahi yorulduk ya. İyi şu mısırın boyuna da gölge vuruyor. Buradan gölgeden gideceğiz. Buralarda mısır arkadaşlar. Mısır tarlaları. Bu da aşağı yukarı ortaları kurumuş. İnşallah biçilir. Bu biçildi mi güzel oluyor. Bayağı bir rahatlıyoruz. Burada mısırı da ekseriyeti silaj yapıyorlar arkadaşlar. Pek taneli olmuyor. İşte yere yatanla, biçilenden dökülen, römorktan dökülen işte hayvanların kısmeti Allah veriyor. Rabbil Alemin sabah kuşu yuvasından çıkarıyor. Ev yok, bark yok, zihin yok, fikir yok. Akşam eve tok geliyor, yavrularını besliyor gün içinde de akşam da evine tok geliyor. Biz insanoğlu biraz doyumsuzuz, nankörüz. Şükür etmiyoruz. Allah bizi ıslah eylesin inşallah. Kendi yolundan gidenlerden eylesin. Şey çok zor yani. Benim olsun, onun olmasın. Vay benimki niye çok olmasın. Hep böyle böyle. Arkadaşlar bir değişik bir şey yani insanoğlu gerçekten de bir değişik olduk. Allah sonumuzu hayretsin. Şimdi eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bir kilometre var aşağı yukarı. Onu yürüyeceğiz. Ondan sonra kazıklar çakacağız. Kümesi yapacağız. Akşam veya yarın da işten geldiğimiz sıra gidip hindilerimizi, tavuklarımızı, cücüklerimizi, ördeklerimizi, bizim ördeğimiz var ya şimdi tilki götürmüştü. Hediye gelmişti onlar. Onları getireceğiz. Ona eş getireceğiz. İki tane, üç tane, bir tane artık bakalım. Dişi kaldı bizde, erkek mi erkek. Ona bir şey ayarlayacağız. Bir çift de kaz getireceğiz. Şu gördüğünüz saclı yerde arkadaşlar o deve kuşu diye bahsettiğimizde yıllarca boş kaldı. Şu anda bir binicilik merkezi yapıyorlarmış. Burayı atlar var içinde. Bakalım inşallah hayırlısı olsun. Gidiyoruz. Şu mısırın başına da devam edelim. Mısırdan sonra inşallah şeyi kapatırız. Videoyu. Uzaktan elmalık da gözüktü. Ondan sonraki yer de bizim zaten.
Yolda karpuz da bulduk da <laughs> karpuz iyi çıkmadı yolun kenarında. Demek ki artık geçen seneden yenilmiş, çekirdek oraya düşmüş. Allah da ol demiş, o da orada yetişmiş, kurban olduğum Rabbim izniyle. İzni olmasa taş yerinden kıpırdamaz, yaprak yerinden uçmaz. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde gidiyor kümesimizi yapmaya. Arkadaşlar şimdi koyunu birine emanet ettik. Bu gecelik başkasında kalacaklar. <clears throat> Biz de e, bugün buraya geldik. Kümesimiz için e, direkleri çaktık. Şöyle gösterelim. Aşağı yukarı arkadaşlar. Karanlık gözükmüyor da. Şöyle baktığımız zaman e, başlangıç için yeter yani. iki, dört, altı, sekiz, iki de şöyle desek, üç de şöyle desek, üç, altıya iki, dört, altı, sekiz, altı böyle, sekize altı, altmış dört metre, elli beş altmış metrekare aşağı yukarı arkadaşlar. <clears throat> Şimdi biz bunu yaptık. Ee, ya Allah. Ya Bismillah. Şimdi biz bunu yaptık. Ee, inşallah tavuklarımızı getireceğiz. Kümesimiz de şu ileride zaten. Buraya bir tane köpek bağlayacağız. Artık tilkiye e, şans vermeyeceğiz. Tilki yeterince bize <laughs> zarar verdi. O yüzden böyle bir şekilde tedbir alacağız. Takdir ilahiye bırakacağız. Onların da yumurtasını, işte satışını yapabiliriz. Ee, çoğaltacağız, keseceğiz, dağıtacağız. Öyle yani bizim için de bir, biz zaten bu hayvancılığı seviyoruz. Biz küçüklüğümüzden beri bu hayvancılığa bir artı yönümüz var. Çok seviyoruz. İşte biz de buraya bir faaliyete geçirdik mi Allah'ın izniyle. Yarın da telli halini video çeker atacağız. Burada Burada artık hindilerin, kazların, ördeklerin yattı, kuluçkaya yattıklarını, yumurtladıklarını, yumurta yaptıklarını, yumurtalarından civciv çıktığını vesaire bu şekilde paylaşacağız. Allah'ın izniyle iyi olur, bereketli olur. Umuyoruz ki öyledir. Biz çünkü temiz bir niyetle bu yola çıktık. Yani biz şu an bu YouTube'da e, hani bir iş gibi görüp e, özen gösterip titizlikle davranıyoruz. Onun haricinde ise biz buradan bir hobi, en azından bir bir şey olduğu zaman da biz de hatıra olarak kalmasını istiyoruz. İnşallah hayırlı olur, bereketli olur diye ümit ediyoruz. Bakalım. Hayırlısı inşallah. Şimdi eve geldik. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Yemek yiyeceğiz. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Esen kalın. Görüşmek üzere.